Merhaba dostlar. Oturuyoruz gene. Ama hiç kaçak yok be. Gerçi biz pek dışarı çıkamıyoruz ama. Burada ne olsun, kargaları seyrediyoruz. Bugün bunlara fazla yem vermedim. Geçen akşam uyuz oldum bunlara. Güzelim bir sabahtan akşama kadar bunları atıyorum böyle yem buradan. Geçen gün Arap bir tane geldi, ne güzel. Kuş şuraya indi böyle tıngır tıngır tıngır, bunların korkaklığının yüzünden. Yem atıyorum, kuşlar kalkıyor. Ben de uyuz oldum bunlara, kısıyorum, yemi vermiyorum. Yem verdiğinde bu sefer de hepsi içeri gidiyor. Zaten az kuş var. Çağırdığımı da gelmiyorlar. Bazı arkadaşlar diyor ki abi diyor, senin kuşlar diyor çok çirkin ya. Arkadaş biz çirkin seviyoruz ne abi? Güzel kuşu herkes sever. Önemli olan çirkin sevmek. Diyor bunlara niye boşuna yem veriyorsun? Ne fark ediyor ki? Biz bunları böyle seviyoruz. Bak ne güzel. Güzel olsa olacak ki. İçeri giremedikten sonra ben elleyemiyorum zaten. Bakamıyorsa. Yavru alsan zaten karga kapı hep açık. Kargalar yiyor. Ne gerek var? Bir şekilde karga olsun benim olsun. Bak ne güzel burada oturduğumuz yerde en azından zevk yapıyoruz, seyrediyoruz. Şu kuşuma üzülüyorum. Bir şey yapamıyorum elimden. Elime de alamıyorum, yasak ya. Ayağında kocaman uğur var. Öteki önceki videolarını seyrediyorum. Sapasağlam. İlk çıktığında buna ben bak. İlk çıktığında bunun ben ayağına iğne vurmuştum. Sirke. Böyle iki üç milim. Düzelmişti. Ondan sonra daha vuramadım. İki kere daha vursaydık hiçbir şey kalmayacaktı. Şimdi büyümüş hayvanın ayağında. Bir şey de yapamıyoruz. Sağlam olsam ben onu düzeltirim. Sirkeyle vura vura kuruturum o uğuru. Alır patlatır alırız. Ama gel gelelim bir şey yapamıyoruz işte. Yapacak bir şey yok. Ellesek bize de hastalık bulaşacak. Biz de nakil hastası olduğumuz için hemen virüs kapıyor. Zaten virüs var içimizde. Kurutmaya çalışıyoruz ilaçlarla. Karga olsun bizim olsun. Şu arka tepenin ne güzel bir dolapçı işi vardı. Onu da yemişlerdi. Martılar, kargalar içeride. Yavrusuyla beraber şimdi bu postayla eşleşmiş. Eski kuşlarımdan. Eskilerden de öyle bir iki tane gelmiş. Bir tane geçen geldi. Şerefsiz geri gitti. Eşi yok ya burada. Bakalım kaçak da yok. Eskisi gibi kaçak da görmüyoruz. Ha, gerçi dışarı çıkamıyoruz. Ondan mı göremiyoruz? Ben hep içeride oturduğum için camdan bakıyoruz mecburen. Kuşların tozu yaz tehlikeli bize. Elimize alsak bile eldivenle almamız lazım.
Kuşlar aç. Yanımda böyle bardakta hep yem bulunduruyorum. Azar azar atıyorum. Çok versem yiyorlar, içeri geçiyorlar. Hepsi ben de bu sefer boş şeye bakıyorum. Balkona bakıyorum. Çıkmıyorlar dışarı. Ama aç oldum bekliyorlar böyle. Akşama daha çok var. Dursunlar. Şimdi bir yem atsam hepsi yiyecek, doğru içeri. Hadi iyi akşamlar herkese.